Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Seni seviyorum Turkish. Sweetie person is uh, I love uh, uh, this is love uh, Turkish.
<laughs> Next time, next time maybe.
Visage Marocco. Visage Marocco.
<laughs> Sen Araplara benziyorsun diyor bana. Fes'ten yeniden günaydın arkadaşlar. Duyabiliyor musunuz? Ne kadar sessiz değil mi ortalık? Çok acayip bir sessizlik var ya. Ben biraz sabahın köründe uyanmışım da. Dedim şöyle bir çıkıp Fes'in sokakları sabahın köründe neye benziyor diye bir tur atam dedim. Ve bakın arkadaşlar. Yalnızca kuşların sesini falan duyuyorsunuz. Bu arada sokaklar çok güzel değil mi ya? Korkma kedi, sana bir şey yapmam ben. Böyle böyle gidiyor bu sokaklar. Yani ucu bucu belli değil. Hani bitecek sanıyorsunuz ama bitmiyor. Sürekli devam ediyor. Sizi sürekli bir yerlere çıkarıyor yani. Şu şeyler ne ya böyle? Koymuşlar yerlere. Ne acaba bu? Sidik gibi gözüküyor. Bu arada e, Fas'la alakalı bildiğim şeyleri size aktarmaya devam ediyorum. Çalışıyorum daha doğrusu. Fas arkadaşlar otuz yedi buçuk milyon nüfusu olan bir ülke. Nüfusun hemen hemen yarısı Berberiymiş. Berberiler arkadaşlar bir tür yörük oluyor. Yörük, bildiğiniz yörük. Yani yerinde sabit kalmayan, sü- sürekli kımıldayan ve nüfusun yaklaşık yarısı onlardan oluşuyormuş. Zaten burada şunu fark ettim. Resmi binaların üzerinde üç dilden yazıyor yazılar arkadaşlar. Biri Fransızca, Biri Arapça, biri de Berberice. Hatta onu ilk gördüğümde kendi kendime dedim bu yazı ne ya böyle? Ve araştırdıktan sonra Berberilerin yazısıymış o. Alfabesiymiş. Şu yazının ne olduğunu anlayabildiniz mi? İlk gördüğümde dedim bu ne ya? Allah Allah, ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Ve hatta eski Mısırlıların yazısını benzettim, alfabesine. Ve sonradan öğrendim ki burada üç tane resmi dil varmış. Biri Arapça, biri Berberice ve biri de Fransızca. Yani bu üç alfabe resmi kurumlarda kullanılıyormuş. Burada büyük oranda Berberiler yaşıyor. Dillerini hala yoğun bir şekilde kullanıyorlarmış. Ve tabii ki alfabelerini de kullanmayı devam ediyorlarmış. Hani bir şey daha öğrenmiş oldum açıkçası. Şuradan da ana caddeye çıkıyorsunuz. Ana cadde bile sakin, bayağı sakin. üç beş kişi anca var. Daha önce de söylediğim gibi kendi dillerinde El Mahrebi olarak geçiyor Fas'ın ismi. El Mahrebi güneşin battığı topraklar anlamına geliyormuş. İslam aleminin en batısında bulunan ülke olduğu için şuradan da alalım. Orada vızır vızır konuşuyor belediye işçileri. Ve bu arada Fas'ın başkenti Rabat. Ama en büyük şehri Rabat değilmiş. Fas'ın en büyük şehri Casablanca'ymış. üç milyon nüfusu varmış Casablanca'nın. Coğrafi olarak kuzeyinde Akdeniz bulunuyor. Batısında Atlas Okyanusu bulunuyor. Doğusunda Atlas Dağları bulunuyor. Ve güneyinde Sahra Çölü bulunuyor Fas'ın. Yani bu kadar çeşitliliği sahip olan bir ülke coğrafi olarak. Ve aynı zamanda da multikültürel bir ülke olarak sayılıyor. Çünkü yıllar boyunca çokça Yahudiler yaşamış burada ve hala yaşamaya devam ediyorlarmış. Nüfusun hemen hemen yarısı Berberi'den oluşuyormuş. Diğer kalan kısmı da Araplardan oluşuyor. Aslında büyük kısmı Araplardan oluşuyormuş. Ve bir gün derseniz ki ben Fas'ı ziyarete gitmek istiyorum diye, Fas'ı arkadaşlar doksan gün gezebiliyorsunuz vizesiz. Yani doksan gün vizeden muafsınız. Bu birçok ülke için, ülkenin vatandaşları için de geçerli bu. doksan gün vizesiz. O çok güzel bir şey bence. Hiç sıkıntı olmadan buraya gelebilirsiniz. Fiyatlara gelince fiyatlar uygun sayılabilir. Bence uygun. Mesela diyelim bir lokantaya girdiniz yemek yemek için. elli dirhem, altmış dirhem, kırk dirhem bir tabak yemek. Bence süper bir fiyat. Günaydın. Selamünaleyküm arkadaş. <laughs> Evet, yine görebiliyorsunuz. Buradaki insanlar çok sıcakkanlılar. O da güzel bir şey. Yani burada sıkılmadan gezebilirsiniz. Selamünaleyküm. Hele Türk'üm falan dediğiniz zaman adamlar gelip resmen sarılıyor size ya. Selamünaleyküm. Az sonra kahvaltı için tekrar Riyad'a dönerim. Ondan sonra çıkar tekrar keşfe devam ederiz. Ve gördüğünüz gibi hava çok güzel. Şu yemek özel Fes şehrine ait bir özel yemekmiş.
O et işte kurutulmuş et olan şey.
Evet. Dün akşam otelin sahibiyle konuşuyordum. O bana şöyle sormuştu.
Yumurtalı mı oluyormuş?
Ee, herhangi bir ihtiyacınız olursa bana söyleyin diye. Ben de onu danıştım işte ben Fes'in işte geleneksel yemeklerini denemek istiyorum falan filan. Bir de bu yemek vardı listemde. Bu yemeğin adı arkadaşlar Khlii diye geçiyor. Khlii. Ve otel sahibi dedi ki sen onu hiçbir yerde arama. Ben sana sabah kahvaltısında onu getirttireceğim dedi. Ve sağ olsunlar işte işçilerini falan getirttirmiş. Önümüzde koydular. Biz de şimdi onu deneyeceğiz. Bu Khlii oluyor. Öyle deniliyormuş Arapça. Deniyorum. Yumurtayla karıştırmışlar. Bu kurutulmuş et gibi bir şey. Öyle gibi geldi bize. Tabağıma aktarıyorum şöyle. Kokusu şey ya. Kokusu kavurma eti gibi. Etinden ve biraz yumurtasından aldım. Bildiğiniz kavurma ya. Ama bence çok iyi. Gerçekten çok iyi tadı. Sen bile seversin Ayşegül. Bence tadı çok çok iyi.
Sabah
Eğer Fes'e bir gün gezmeye gelirseniz şu etten isteyin. Khlii geçiyor. Khlii. Hmm, bayağı iyi.
GoPro.
Yes, yes, GoPro.
Oh, good.
<laughs>
آه، مرحبا بكم في فاس عندنا. You welcome.
Selam aleyküm.
Uh, herzlich willkommen in unserer Stadt Fes.
Thank you.
Guardian here, here my father for free, no pay. The good, the good, good heart, Muslim, Muslim.
Okay. Muslim, yes.
Wow.
We are Muslim.
Yeah, c'est la même Morocco.
Burası da bir deri yeri. Deri ürettikleri yer falan.
Here, work, work my my hand, the leather, the sheep, the go skin, the go, the go.
Hmm.
Here different. Behind the working shoes, the back.
Hmm.
Another one, two please. From Berber, from Arab, no shop, no buy, no buy.
Hmm. Hmm, anladım.
You look the color.
Diyor bizim işte şey, çantayı, ayakkabıyı falan dönüştürüyoruz bu deriyi falan.
No speak Arabic, my friend?
No, no, I'm Arabic. No.
A little, uh, more English, little bit. No spoke, my friend.
<laughs> No problem.
Yeah. You the biggest here, no shop.
Hmm.
No buy, no buy.
Ondan sonra işte burası bizim çalıştığımız yerler diyor. Burası bayağı eski ya. Dökük, yıkık dökük gibi duruyor burası. Bayağı terk edilmiş gibi ya.
Ördek var orada bak.
Diğer derici yerlerin falan benzemiyor burası.
Sheep, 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 the house, the house, yeah.
Hı hı. Sheep, sheepskin. Sheep leather.
Different. Here, the working,
Şip deri mi oluyor?
Sheep koyun oluyor.
you here, a sheep,
Hmm.
Koyun m, e, m.
goat skin, the go, the go, the go, the, uh, the working, uh, the big, the back, another one.
Hı.
Here, the house, the house. You next time, Ali Muhammad to speak Arabic.
Hı.
Next time, visage Morocco, visage Morocco.
<laughs> Next time, next time maybe.
You
Hı hı.
Senin şeye benziyor.
sure him big.
Sen Araplara benziyorsun diyor bana.
Hazreti Muhammed.
Come. You biggest, biggest, no shop, no buy, no buy.
Hı hı.
Bizim burada alışveriş mecburiyeti yok diyor. Çünkü burada mesela sizi götürüyorlar bazı yerlere falan. O derici mağazaların falan. Yani biraz alışveriş yapmanız, yapmanız için teşvik ediyorlar diyelim. Burada diye adam şöyle anlatıyor. Burada daha çok garibanlar çalışıyor diyor.
You show him the beer. Here, what tell me here?
Köylerden gelen insanlar burada çalışıyor diyor.
Okay, brother. Okay.
Hı hı.
Okay, brother. Okay. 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 Okay, sportive man.
Hı hı hı.
<laughs> Okay. You have people to work in the leather, so by him here, uh, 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 produce the, the, the leather.
Aa, okey.
Hey, come to see you, look, uh, look.
Hmm, adam gir bak diyor. Neyse ben fazla bakmayayım da.
You measure quality spicy.
Okey.
Uh,
Hı hı hı.
Argan oil, you know argan.
Ha, yes yes I know I know.
You want try? You want try?
Hmm, daha önce denedik. Yes yes I already tried.
Welcome.
Hmm.
look, uh, here, uh, uh, river.
Hmm, şuradan su akıyor.
Here river from mountain. Yalla.
Bu direkt dağdan gelen su diyor ve bu suyla çalışıyoruz. Biz dericiliği falan bu suyla yapıyoruz diyor. Ve sadece gece çalışıyorlar orada diyor. O yüzden kapı kapalı şu an diyor.
Camera, two camera. Uh, yeah, here the small street, beaucoup tourists make around here. Camera upstairs. So,
Hello.
you guys, you guys no sure.
Chef, we don't have a long time now. We have to go.
Yes, uh, you not far, Tanuri, not far.
Uh...
She one minute.
Ya burada şöyle kötü bir durum var. Adamlar size böyle yapışıyorlar, öyle diyebilirim. Ve bırakmıyorlar. Adamı şimdi ekmem gerekiyor. Bir şekilde ekmeliyiz. Yoksa bırakmayacak. Değil mi? Kaçalım değil mi? Hı.
Derilerin olduğu yer mi?
Hı, derilerin olduğu yere götür.
E gördük zaten.
Hı, gördük zaten değil mi?
Hmm, iyice içini döktük daha.
Evet. Çünkü burada gezdiriyorlar sizi ama tabii bedavaya değil. Adam bahşiş istiyor. Sizden bahşiş bekliyor. Öyle yani. Neyse biz kaçalım. Peşimizi bıraksın adam değil mi? Kurtulmuşuzdur herhalde. Boş ver, kaçalım biz. Ya adamlar sizi alıyor. Götürdükçe götürüyorlar. Şurayı gösterelim, burayı gösterelim diyorlar. Birazcık tarih marih anlatıyorlar. Ve sizden mesela koparabildiklerini koparmaya çalışıyorlar. O biraz kötü diyebilirim tabii. Ama yoksa öyle kötü bir şeysi yok. İyiler, çok iyiler yani. Yani adam bizi deri imalathanesini götürecekti. Biz zaten sabahtan görmüştük bir tane. Yani başka bir tane daha görsek aynı şey olacak zaten. O yüzden gerek yok.
Arkadaşlar şimdi başka bir medreseye geldik. Medresenin adı Bou İnania Medresesi. Bu da çok eski bir medrese. Uzun yıllar görev gör- görmüş bir medrese. Bu bin üç yüz ellili yıllarda yapılmış. Ve yani ne oluyor? altı yedi yüz yıllık bir medrese. Ve evet.
Göster şimdi kapıları. Bak hepsini böyle oymuşlar. Elimle gösterdiğim. Hepsini tek tek yıldız, değişik şekiller yapmışlar. Orada göbek kapısı, sırf kapısı böyle.
Evet. Kapıları da öyle değil mi? Duvarları da öyle. Duvarlarında da çok çok ince ayrıntılar var. Yani her tarafı öyle. Tavanlar bile öyle. Tabii kameradan o kadar net gözükmüyor tabii. Hani gerçekte her zaman başka olur. O yüzden gelin buraları gezin diyor. Ama güzel yani, ayrıntılar çok çok iyi. Hani huzur veren bir ortam var. Sakin, keyifli bir vakit geçirebilirsiniz burada. Hani biraz böyle gez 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 insan yoruluyor. Bu tür yerlere girdiğiniz zaman oturup dinleniyorsunuz. Hem ortam da sakin, söylediğim gibi. Ve bu gibi medreselerden çok var Fes'te. How much?
One kilo thirty, one kilo.
thirty.
Ah, one kilo, one kilo.
thirty. Okay.
La saison, fresh, la saison.
Yeter yeter, satık satık.
Mm, okay, okay.
Okay?
It's enough. Thank you.
Un peu?
Aa, çok çok oldu o.
Un
It's uh, too much. Too much.
too much, yeah, yeah.
Hı. Biraz şey yap. Sen ayarla.
Next, next with sweet.
Değiştir, no.
Aa, no no.
Just uh, this one please.
Bayağı çok yap.
Kilosu otuz dirhemmiş.
Berries, blueberry, les
Şundan tattık arkadaşlar. Bu küçük şeftali. Ama aşırı güzel. Şeker gibi. Meyveler bayağı iyi gözüküyor zaten.
Fifteen. Two, fifteen.
Hı hı. on beş dirhem tuttu bu.
Hmm. İyi, güzel.
Thirty-five. Thirty-five.
Okey. Şükran. Hadi.
Teşekkür.
İyi günler arkadaşlar.
İyi günler. Bye.
Harbi bir tane denedik şeftali orada, dedik hemen bizi ver. beş yüz gram koydurduk böyle yolda giderken, iyi gider bu. Şeker gibiymiş. Şimdi sıra geldi Kraliyet Sarayı'na. Kraliyet Sarayı'nın girişi gerçekten görkemli duruyor. Kapılar çok iyi. Bu kapılar simetrik bir şekilde yapılmış zamanında. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yapılmış. Toplamda ön tarafında yedi tane kapı var. Ve şu anki kral altıncı Muhammed Fes'e geldiği zaman bu sarayda ikamet ediyor. Zamanında bu saray bin üç yüzlü yıllarda yapılmış ve içinde bir medrese varmış. Aynı zamanda saray görevi olarak da görüyormuş. Ve Kral altıncı Muhammed geldiği zaman burada konaklıyormuş. Gerçekten ayrıntılar çok iyi. Çok çok ayrıntı var. Yani yakından şöyle çekebilirim. Çini taşları falan filan işte. Kapısı da böyle bakır gibi duruyor. Bilmiyorum bakırdan mı yapılmış bilmiyorum. Ama öyle gibi gözüküyor. Önünde de büyük bir meydan var böyle. Ama ne yazık ki sarayın içine giremiyorsunuz. O biraz kötü. Ama eminim içerisi çok iyidir. Yani dış görüntüsü bile bence görkemli. Hayret değil mi? Yürürken, sokakta yürürken şu ağacı rastladık. Ağacı bakın ya arkadaşlar, içi boş. İçi bomboş. Sanarsınız hani ağaç kurumuş. Ama bakın. Yemyeşil. Vallahi acayip bir şey ha. Selam aleyküm. Adamlar oradan selam veriyorlar kamerayı çekince. Hayret ya. Hani buradan doğanın gücünü görebilirsiniz ya. Ağacın içi bomboş kalmış ama hala dimdik ayakta ve yemyeşil.
Evet. Bu Fas'ın, Fes şehrin özel yemeklerini denemeye devam ediyoruz. Ve bizi burayı tavsiye ettiler. Bu lokanta çok iyi dediler. Biz özellikle pastilla yemek istiyoruz. Pastilla Fes'in özel yemeklerinden biriymiş. Onu deneyeceğiz şimdi. Buranın adı chez Hakim diye geçiyor. Hakimin yeri. Ve burası bayağı iyiymiş. İçerisi de çok iyi gözüküyor bu arada. Çok böyle otantik. Şöyle.
Ha, orada gidelim geçen aldım.
İyi gözüküyor. Selamünaleyküm. Hı hı. Girişte şunları getirdiler bize meze olarak. Bir de portakal suyu taze sıkılmış, çok iyi. Yanında şöyle Fas ekmeği. Fas ekmeği bayağı iyi. Bayağı güzel, böyle mısır ekmeği gibi aynı. Ayşegül şu bezelyeyi hiç sevmedi.
Bozuk bozuk.
O bozuk diyor. Ben bozuk değil diye iddia ediyorum. Bilmiyorum. Bayağı iyi bence.
Ye. <laughs> Sabah miden şey olursa görürsün sen de.
Yo, bayağı iyi gerçekten. Şu çok iyi. Şunu çok sevdim.
Oluyor Gaziantep'te oluyor.
Hı. Hı. Şu aynı bizim acılı ezme olur ya. Aynı onun gibi biraz. Bayağı iyi bence. Bunlar ikram oluyor tabii. Süper. Yanına değişik bir salata istemiştik. Bu geldi. Şimdi görüntüde salata gibi gözüküyor olabilir. Ama nasıl salata? Pişmiş salata. Yani bu salatadan ziyade sebze yemeğine benzemiş açıkçası. Evet, pastillam geldi. Fas'a özel ait yemek pastilla. Bu arkadaşlar güvercin etinden yapılıyor. Güvercin etinden. Kıyma, güvercin kıyması var içinde. Bu yemeğin şöyle bir yanı da var arkadaşlar. Hem tuzlu hem şekerli yemek. Karışık. İçi tuzlu, dışı şekerli. Şu üzerindeki gördüğünüz kahverengi toz tarçın oluyor. Tarçınlı, bademli, içi güvercin etinden kıymalı bir yemek. Bence güzel. Ben böyle değişik şeyleri severim. Hani değişik bir tecrübe yaşamak istiyorsanız eğer, pastila benim hoşuma gitti. Harbiden fena değil yani. Şekerli tuzlu seviyorsanız. İçi şöyle arkadaşlar. Şöyle. Kıyma gibi ya. İçinde bir de fıstık var. Yani şimdi biraz daha yedim. Biraz daha iyi bir fikir edindim bu yemekle alakalı.
Yemek ortanın biraz üstü diyebilirim. Biraz üstü. Tuzlu, şekerli karışık. Ayşegül tajin aldı. Şöyle tavuklu. Şöyle. Limonlu tavuklu. O pek beğenmedi. Buranın yemeklerini pek şey yapamadı Ayşegül.
Güzel değil. Hemen Tavsiye etmem.
Hı. Pastilla tecrübe edinmek için deneyebilirsiniz. Yani böyle. Ha, bu arada fiyatlar bayağı iyi bence. Bu yemeklerin tamamı aşağı yukarı içeceklerle birlikte yüz yüz elli dirhem arasında. Yani fena değil diyebilirim. Ki burası Fes'in iyi lokantalarından birisi. Bakın arkadaşlar, bu dostum Türkler çok seviyormuş. Faslı dostum, Moroccan dost yani kardeş.
Seni seviyorum Turkish.
<laughs> Valla ben geçerken nasıl tanıdı bilmiyorum dedi. Türk müsün? Are you Turkish dedi. Ben de evet Türk'üm dedi. Ondan sonra bir başladı bir başladı İstanbul, Galatasaray, diziler bilmem ne.
Music, music is Turkish.
<laughs>
Jacuzzi. <laughs>
Ve burada şunu fark ettim. Faslılar gerçekten bizleri çok seviyorlar. Ben Türk'üm deyince Faslılar her zaman diyor I love Turkish, I love Turkish.
Tamam. <laughs>
I, I uh, noticed that uh, Moroccan people uh, like Turkish people.
This uh, is my brother. Is uh, people is uh, twenty percent.
Almost all of people.
twenty percent twenty percent is uh, I love uh, uh, this is love uh, Turkish.
<laughs> Evet işte öyle, ben de anlamıyorum ama güzel bir şey, bizim için çok güzel.
I am love Turkish is every day, every month, every years, every every day.
<laughs>
<laughs>
Evet, Fes'i de bayağı bayağı gezdik. Altını üstünü getirdik. Bayağı gezdik diyebilirim ve bayağı iyi vakit geçirdik. Burası yok, orası orasıydı Bebişik.
Yukarıdan gideceğiz biz.
Evet, orasıydı.
<laughs>
Tamam. Tamam kardeş. <laughs> Sağ ol, teşekkürler. Merhaba kardeş. Hep öyle diyorlar ya. Türkleri seviyorlar belli ki. İşte dediğim gibi gezimiz bitti. Fes gezimiz. Yarından itibaren Sahra Çölü'ne iniyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Sahra Çölü'ne iniyoruz. Buradan belki sekiz on saatlik yolculuğumuz var. I find the hotel now. Okay. <laughs> sekiz on saatlik yolculuğumuz olacak. Yarın umarım çölde görüşürüz. Sahra Çölü'nde. Kim bilir belki deve üstünde görebilirsiniz beni.
Bu bölümü izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ciao.